Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de muhakkak ki insan aceleci yaratılmıştır buyuruyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bir hadisi şerifinde buyuruyor. Teenni eden, yani yaptığı işin önünü sonunu düşünen, yavaş hareket eden isabet eder buyuruyor. Acele eden ise hata eder, yanılır buyuruyor değerli kardeşlerim. Hatta atasözü haline gelmiş bir hadisi şerifimiz var. Peygamber Efendimiz buyuruyor, diyor ki, acele işe şeytan karışır buyuruyor. Genel olarak Müslümandan ağır başlı olması beklenir. Müslüman yaptığı işin önünü sonunu düşünür. Herhangi bir işe başlayacağı zaman teenni ile hareket eder. Acaba yaptığı işin Allah'ın rızasına uygun mu? Dinimize uygun mu? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşayışına uygun mu diye düşünerek hareket eder değerli kardeşlerim. Eğer yaptığı iş Müslümana yakışan bir işse, Allah'ın rızasına uygunsa o zaman o işi yapabilir. Ama eğer yaptığı iş Allah'ın rızasına uygun değilse, Kur'an'a uygun değilse, İslam'a uygun değilse, Peygamberimizin yaşantısına uygun değilse değerli kardeşlerim, o zaman o işi terk eder. Mümin için bu çok özel bir durumdur değerli kardeşlerim. Ama Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam müminin bazı hususlarda acele etmesini istiyor. Hazreti Ali'ye diyor ki, ya Ali, üç yerde acele et buyuruyor. Nedir onlar? Namaz vakti girdiği zaman namazını kılmakta acele et buyuruyor. Dikkat edelim. Namazını hızlı bir şekilde, çabuk bir şekilde, acele bir şekilde kılmak değil. Namaz vakti girdiği zaman, ezan okunduğu zaman artık Müslüman başka işlerle meşgul olmaz. Direkt namaza başlar artık. Allahü Teala'nın huzurunda bir an önce namaz borcunu ödemek için hareket eder. İkincisi, değerli kardeşlerim, ölüyü defnetmekte, namazını kılmakta acele et buyuruyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Maalesef bizim zamanımızda cenazelerimiz, ölülerimiz uzaktan akrabası gelecek, oğlu gelecek, torunu gelecek, ondan sonra dayısı gelecek, teyzesi gelecek derken bekletilmektedir. Bu bizim dinimize uygun bir davranış değildir değerli kardeşlerim. Bizim dinimize, Allah'ın rızasına uygun olan bir cenaze olduğu zaman bir an önce o cenazeyi defnetmektir. Yıkayıp, kefenleyip bir an önce toprağa koymaktır değerli kardeşlerim.
Üçüncüsü ise evlilik çağına gelen çocuklarınızı diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, eğer evlenme kabiliyetleri varsa, bir yuvayı geçindirebileceklerse, ondan sonra o yuvanın sorumluluğunu alabileceklerse eğer, onları evlendirmekte acele edin. Kız olsun, erkek olsun evlendirmekte acele edin diyor değerli kardeşlerim. Bunun yanında değerli kardeşlerim, Müslümandan şu hususlarda da acele etmesi beklenir. Bizim dinimize göre mesela bir misafir geldiği zaman onun önüne yemek koymakta acele edilir. Misafire aç mısın, ondan sonra susuz musun, herhangi bir şeye ihtiyacın var mı diye sormadan, çünkü misafir utanır, belki açım diyemez, belki karnım aç diyemez değerli kardeşlerim. Onun önüne e, yemek koymakta, ikram etmekte acele edilir bizim dinimizde. Ve esasen bir müminde şurada da acele etmesi beklenilir. Herhangi bir mümin eğer günah işlerse, insanlık icabı hepimiz günah işleyebiliriz. Günah işlediği zaman da tevbe etmekte acele etmesi lazımdır bir müminin. Yani günah işleyen bir kimsenin bir an önce pişman olup Allahü Teala'dan af dileyip o günahına tevbe etmesi, acele etmesi gerekir değerli kardeşlerim tevbe etmekte. Bunun yanında Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hayır işlerini geciktirmeyiniz. Hayır işlerinde acele ediniz. Mesela sadaka vermekte acele ediniz. Neden? Çünkü sadaka belayı def eder. Herhangi bir kimsenin üzerinde kaza namazları var ise onları ileriki bir zamana ertelemeden bir an önce o kaza namazları borcunu ödemeye başlaması, acele etmesi bu hususta müminden beklenir değerli kardeşlerim. Herhangi bir kimsenin borcunu, mesela bir kimseye borcu varsa o borcunu da vermek için acele etmesi gerekir değerli kardeşlerim. Bu hususlarda hayır işlerinde bir kimsenin, bir müminin acele etmesi müminden, Müslümandan beklenen davranışlardır. Bunun haricinde genel olarak müminin ne olması beklenir değerli kardeşlerim? Teenni sahibi olması beklenir. Yani ağır başlı olması beklenir. Mümin esasen ağır başlıdır ama bu saydığım hususlarda acele etmesi gerekir değerli kardeşlerim. Rabbim hepimizden razı ve memnun olsun inşallah.